Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bu harika duran modelin kurulumunu birlikte yapacağız ilerleyen dakikalarda. Gördüğünüz gibi Alize Angora ile çalışmış olduğum bu model şurada sadece biraz zor gibi gözükebilir ama aslında çok basit bir model arkadaşlar. Arka kısmını da göstereyim size şöyle. Bakın, gelin çeyizlerine, anne yeleklerine istediğiniz şekilde orta kalınlıktaki iple de kullanabilirsiniz. Çok harika duruyor arkadaşlar. Tabii ki kullanma şeklinin tercihi size ait. 3 numara şişle ördüm. Yine Alize'de de 3 numara şişle bütün örgülerimi örüyorum ve orta kalınlıktaki bir iple de yine aynı şekilde 3 numara şiş kullanarak modelin kurulumunu yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz sadece 8 ilmekten oluşuyor. Kenar sadece şuradaki gördüğünüz gibi buraya 4 tane haroşa kullandım. Bir tanesi kenar ilmek olacak şekilde bir tane model üzerinden böyle kurulumu yapacağız arkadaşlar. Evet, şişime 18 tane ilmek taktım. 2 tanesi kenar ilmek, gördüğünüz gibi 4 tanesi haroşa, 8 tanesi model olacak şekilde modelin kurulumunu yapacağız arkadaşlar. Evet, geçelim modelimizin kurulumuna. Kenar ilmeğimi örmeden aldım gördüğünüz gibi. Daha sonra 4 tane haroşem var. Şöyle bu şekilde alıyorum. Arkadan ve önden 4 ilmeğimi bu şekilde alacağım arkadaşlar. 3 oldu. 4. ilmeğimi de aldım. Evet, gelelim 8 tane ilmeğimizden modelimizin kurulumunu yapıyoruz şimdi. Evet, 2 tane düz örüyorum. 2 ilmeğimi sağa doğru, yani şöyle biraz gevşetiyorum ben. İlmek çevirmiyorum arkadaşlar. Daha kolay olsun diye sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Evet. Sağa bakacak şekilde düzlerimizi kesimini yaptım. Şişime bir tane doladım. Bu sefer de sola doğru iki kesim yapıyoruz. 2 ilmeğimi birlikte ördüm ve kestim. Diğer iki kalan düz ilmeğimi de örüyorum. Evet, ne yaptık? Haroşelerimizden sonra iki tane düz ilmek ördük. 2 ilmeği sağa doğru kestik. Şişime bir tane doladım. 2 ilmeğimi de sola doğru kesim yaptım. 2 tane düzüm ördüm ve tekrar 4 tane haroşemdeyim. Kenar ilmeğimi de şöyle düz örüyorum. Modelimizin arka kısmındayız.
Yine haroşelerim arka kısımda aynı şekilde gördüğünüz gibi aynı yönden alıyorum. Evet. 4 tane ilmeğimi aldım. 8 tane ilmeğim burada artık 7 oldu. 7 ilmeğim ters örüyorum. Şişime dolamış olduğum ilmeğim de ters. Evet. 7 tane ilmeğimi ters ördüm. 4 tane haroşemdeyim. 1, 2, 3, 4 ve kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimizin ön yönündeyiz. Gördüğünüz gibi kenar ilmeğimden sonra 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi haroşa ördüm. Evet, yine modelimizdeyiz. Bir tane düzümü ördüm. 2 ilmeğimi gördüğünüz gibi sağa doğru yine şöyle yapıp kestim. Tekrar deneyeyim. Evet, şişime bir tane doladım, bir düz ördüm. Şişime bir tane doladım, 2 ilmeğimi birlikte ördüm ve kestim. Bir tane düz ilmeğim kaldı, onu da ördüm. Evet, 4 tane haroşemdeyim. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şu an birinci ajurumuz burada oluştu. Gördüğünüz gibi modelimizin arka kısmındayız. 1, 2, 3, 4 ilmeğim haroşeye devam ediyor. Diğer ilmeklerimin hepsi ters. Şişime dolamış olduğum ilmeğim de ters. 7 ilmeğim ters. 4 ilmeğim haroşe. Bu ara modelim arkadaşlar. Modelimizin ön yönündeyiz. Evet. Kenar ilmeğimden sonra 4 tane haroşemi yapıyorum. Bir düz ilmeğim kaldı. Onu da şöyle birlikte yine sağa doğru kesimimi yapıyorum. Şişime bir tane doladım. 3 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3. Şişime doladım bir tane, 2 ilmeğimi birlikte aldım. Tekrardan 4 tane haroşemdeyim. Evet. Şu an gördüğünüz gibi V şeklinde ajurlarımız oluşuyor arkadaşlar.
Kenar ilmeğimden sonra 4 tane haroşemi örüyorum. Örgümüzün ters yönündeyim. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmeğim ters. Evet, kenar ilmeğimi de örüyorum. Modelimizin ön kısmındayız. Evet. Artık burada modelimize şuradaki yapımı yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ip çıkaracağız bu aralardan, ajurlarımızdan. O şekilde sonra da bağlayacağız arka kısımda da. Burada da hatta aldım ben size göstermek için. Ara model isteğinize bağlı. Nasıl isterseniz onu kullanabilirsiniz. Tabii ki ben bunu tercih ettim. Evet. Kenar ilmeğimden sonra 4 tane ajurumu yaptım. Pardon. Haroşemi yaptım. Şimdi 4 tane düz ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. 4 ilmeğimden sonra buradaki gördüğünüz gibi deliklerimizden birer tane ilmek çıkaracağız. Önce buradan çıkarıyoruz. Şöyle sıkı tuttuğum kaymasın diye birinci ilmeğimi çıkardım. Çok sıkmayın, kasmasın. 2, 3, 4, 5. Diğer 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Evet, bıraktım. Gördüğünüz gibi 4 tane haroşemi örüyorum. Kenar ilmeğim. Evet. Bunu arkada arkadaşlar o iplerimizi toplu bir şekilde kesme işlemi yapacağız. Evet, şöyle şişim düştü maalesef. Örgümüzün arka kısmındayım. 4 tane haroşemi örüyorum. 3 tane ters ilmeğimi 1, 2, 3 tane ters ilmeğimi ördüm burada. Daha sonra gördüğünüz gibi ilmek çıkarmış olduğumuz 5 tane ilmeği şöyle ipimi bu yana alıp 3, 4, 5. ilmeğim de burada. Hepsini birlikte şöyle ters aldım. Burada diğer ilmeklerim 4 tane ilmeğim de ters. Evet, burada 8 ilmek ilk baştakine, yani ilk başlamış olduğumuz ilmek sayılarına tekrardan ulaştık arkadaşlar.
Evet. Kenar ilmeğimden sonra modelimiz bu şekilde şekillendi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, V şeklini almış oldu. Her V'nin içinde bir V çıkacak şekilde modelin kurulumu bu şekilde devam ediyor. Tekrar başa, şu an tekrar başa geçiyoruz. Model kendini yeniliyor artık burada. 4 tane haroşemden sonra 2 düz ilmeğimi ördüm. Bakın belli zaten. 2 ilmeğimi şöyle sağa doğru kesimi yaptım. Şişime doladım. 2 ilmeğimi birlikte sola doğru kesimi yaptım. Kalan 2 ilmeğimi de düz ördüm. 4 tane haroşemi örüyorum. Örgümüzün arka kısmındayız. 4 haroşemden sonra 7 tane ters ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4 tane ilmeğim haroşe, kenar ilmeğim. Evet. Kenar ilmeğimden sonra tekrardan 4 tane haroşemi örüyorum. Bir düz ilmeğimi ördüm. 2 ilmeğimi şöyle biraz gevşettim. Sağa doğru kesim yaptım. Şişime doladım. Bir düz ördüm. Şişime doladım. 2 kesiyorum. Bir düz ilmeğim. Haroşelerimi de ördüm. Modelimizin arka kısmındayız. Evet. Kenar ilmeğimden sonra 4 tane haroşemi ördüm. 7 ilmeğimi ters örüyorum. 4 ilmeğim haroşemi ördüm. Evet, kenar ilmeğimi de ördüm. Yine modelimizin ön kısmındayız. Bakın.
Evet. Kenar ilmeğimden sonra 4 ilmeğim yine haroşe. Arkadan ve önden aynı şekilde gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik olmadı. 2 düz ilmeğimi artık burada bitiriyorum. Sağa doğru kestim. Şişime bir tane doladım. 1 düz, 2 düz, 3 düz ördüm. Şişime doladım. Kalan 2 ilmeğimi de sola doğru kesimi yaptım. 4 tane ilmeğimi haroşe örüyorum. Evet. Modelimizin arka yönündeyiz. Gördüğünüz gibi haroşelerimi ördüm. Yine 7 tane ilmeğimi ters örüyorum. 4 ilmeğim haroşe. Evet. Yine aynı gördüğünüz gibi ajurlarımızın içerisinden birer tane ilmek çıkaracağız. 1, 2, 3, 4, 5. Yani burada 5 ilmeği çıkarınca 7 olan ilmeğimiz 8'e tamamlanacak arkadaşlar. İlk başta birini kestiğimiz için o yüzden böyle V şeklini oluşturuyoruz. O yüzden 8 ilmek 7 ilmeğe düşüyor. Orada kafanız karışmasın. 4 ilmeğim haroşemi ördüm. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Ördükten sonra tekrardan ilk gördüğünüz gibi buradaki deliğimden bir tane ilmeğimi çıkardım. İkinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim, dördüncü ilmeğim, beşinci ilmeğimi de aldım. 3 tane düz ilmeğimi ördüm. 4 haroşemi örüyorum. Kenar ilmeğim. Evet, şöyle yapalım, düzenlensin. Evet. Modelimizin yine arka yönündeyiz. Gördüğünüz gibi kenar ilmeğimden sonra 4 tane haroşemi örüyorum. Evet. 1, 2, 3 ilmeğim ters. Gördüğünüz gibi buradaki ilmeklerimizi, bütün çıkarmış olduğumuz ilmeklerimizi 5 tane ilmeğimizi şöyle alıyoruz. Şişimize 2, 4, 5. Evet. Hepsini birlikte ördüm ve bıraktım. Ters ördüm. Diğer kalan 4 ilmeğimi de ters örüyorum. Yine 8 ilmeğe tamamlandı arkadaşlar. 4 ilmeğim haroşe.
Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimizin ön kısmındayız ve yine model kendini yeniledi gördüğünüz gibi. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok basit bir model. Tabii ki ara modeli size ait. İstediğinizi kurabilirsiniz ama ben bunu yakıştırdım. Biraz patlattı modeli. İstek size kalmış arkadaşlar. Genelde Alize Angoralarda daha da şık duracağını düşünüyorum ama bu orta kalınlıktaki iple de güzel oldu yani. Neden olmasın? İsteğe bağlı. Evet arkadaşlar, buraya kadar benimle geldiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bana desteklerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Beğeni ve yorum bekliyorum sizlerden. Instagram hesabımın linkini açıklama bölümüne bırakıyorum. Benimle oradan da iletişime geçebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere.